Tada! Videomuzun ana kahramanı Hoka Clifton Edge. Haziran başında Amerika'da tanıtıldı ve satışa çıktı diyebiliyorum. Haziran'ın başında satışa çıktığını bilmiyorum da Haziran'ın başında tanıtıldığını biliyorum. Bugün, yani son bir haftadır pre-order'daydı Kanada için. Bugün satışa çıktı. Siparişini verdim. Running Room'dan siparişini verdim. Ayakkabının detaylarını hep beraber almaya gideceğiz ve bakacağız. Bu video birazcık değişik olacak. Ürün tanıtmaya çalışacağım. İlk defa bu konseptle video çekiyor olacağım. Bakalım eğlenceli olacak sanırım. Birkaç kere kullandıktan sonra deneyimlerimi tekrar tabii ki paylaşıyor olacağım. Bakalım yeni ayakkabıda neler yapmışlar.
Günaydın Talat.
Ha, günaydın, geldin mi? <laughs> Bugün herkese selam. Bugün kaç gün önce? 7 gün önce siparişini verdiğimiz ayakkabımı almaya gidiyorum. 7 gün, 8 iş gününde geleceğini söylemişti. Amerika'dan geliyor. İşte gelmiş. Koşu dünyasını sarsan Hoka'nın yeni ayakkabı modeli Hoka Edge almaya gidiyorum.
Ne kadar aldın?
Bu ayakkabıyı ne kadar aldım? Güzel soru. Dilara'nın sorusu. <laughs> Kaç para? Kaç para? 200 Kanada. Evet, 200 Kanada doları. Niye dünyayı sarstı bu ayakkabı birazcık hani şeyiyle? Şey anlamda tasarımı değişik. Ayakkabının arka topuk uzunluğu birazcık dışa doğru daha uzun. Şimdi aldığımızda zaten göreceğiz.
Yeni Nike modelleri gibi mi?
Yeni Nike modelleri yukarı doğru. Çağan arıyor. Birazdan devam edeceğiz. <laughs> Hoka Clifton. Ben de hep Clifton'ları kullanıyorum ya. Hatta senin de kullandığın ayakkabı. Clifton 7'si de çıktı bu arada. Sonuncusu 6'ydı benim aldığım. 7'si de çıktı. Bir de Clifton Edge çıktı. Bunun özelliği tasarım farkı var. Tabanı biraz daha geniş ve uzun. Dışarı doğru uzun. Nike'ınkiler, yani Nike'ınkiyle zaten kıyaslamayalım da Nike'ınkiler hem karbon taban hem de yukarı doğru ve onun galiba şeyi yüksekliği daha şey, bunun değerlerini yüksek taban Matematiksel değerlerini de paylaşacağım bu sefer videoda.
Peki Hoka Karbon da çıkardı.
Hoka Carbon da çıkardı. Hoka Carbon'un mesela çıktı, ilk çıkalı 2-3 sene oldu galiba. Ve o Hoka Carbon dayanıklılığıyla ilgili çok böyle kötü şeyler, geri bildirimler aldı. Ben hala denemedim onu. Ben onu denemek istiyorum tabii ki. Sırf yarış için ve hız antrenmanları, işte interval antrenmanlarım için onu almak istiyorum ama onu mu almalıyım, Nike'ın Vaporfly mı almalıyım emin değilim. Bu arada Nike'ın o çıkardığı şey Alpha Fly modeli,
Tosuna basmayalım. Tosun. Evet.
Nike'ın rahatlık farkı bence benim ayak yapıma göre %100 farklı. Artık hiçbir şekilde mesela Nike'ın normal Pegasus modelleri olsun ya da diğer isimlerini şimdi hatırlamıyorum. Hiçbir modeli bana hiç Hoka'dan sonra hiç konforlu gelmiyor. Yani hiçbir antrenman için, yürüyüş için bile konforlu gelmiyor, öyle söyleyeyim. O yüzden şimdi yeni çıkan modelini de alıp antrenmanlarımda deneyeceğim. Umarım sağlıklı ve güzel <laughs> koşular yaparım onunla.
Sen hangi mağazadan sipariş verdin?
Running Company. Yok. Neydi ya? Running Room. Evet, Running Room ismi. Başka bu Alpha Fly ile ilgili de bir şey çıktı. İşte 5 dakikada sold out oldu bilmem ne. Adamın bir tane işte Nike'ın şeyi var. Yani adam Nike'ın şeyi, Nike buna sponsor değil ama öyle bir durumum var. Tam anlamadım yani. Adamda bu Nike Alpha Fly var. Adam kaç kilometre? 80 mil koştu sadece ve fotoğrafını paylaştı ayakkabı tabanı. Bayağı erimiş, şaka gibi yani. Bu kadar çabuk. İşte bu karbon ayakkabıların galiba çabuk aşınmasıyla ilgili bir durum var. Hani sadece yarışlarda ve ya sadece intervalde bile kullansan abi haftada bir kere interval yapıyorsun zaten minimum. Onda bile çok hızlı eskime durumu olacak galiba. Bilmiyorum. Bakıp deneyip göreceğiz zamanla.
Peki. Test koşusuna ne zaman çıkacaksın?
Test koşusuna bu akşam çıkacağım. Onunla çıkarken de ufak videolar çekiyor olurum büyük ihtimalle. İlk gün, ilk deneyim.
Geldik mi? Nerede dükkan?
Galiba geldik. Çok az kaldı.
Hadi bakalım.
Evet. Ayakkabımıza kavuşalım artık. Hi there. I have a pickup order. Burası da Vancouver'ın en sevdiğim, bazen birinci en sevdiğim, bazen ikinci en sevdiğim koşu dükkanı. Sadece koşu malzemesi satıyor.
Do you need a bag?
No thanks.
Yeah. Good. Oh yeah.
Thanks so much.
<laughs>
Thank you. Bakalım mı? Oh.
Yeah.
Biraz kocaman duruyor bundan dolayı.
Evet. İşte değişik bir şey.
Wow, that's a nice color.
Yes, looks nice.
Kaç numara sipariş verdin?
10. 10.
10 ne ediyor? 44 mü? 43,5 mu?
Hı hı, 44.
44. Tamam. O zaman çıkıyoruz. Thank you. Kaç senedir Hoka kullanıyorsun?
3 sene. 3 sene, evet.
Neden ilk Hoka aldın?
Ya Hoka bu şey ultra runner. Aa, konuşamadım, pardon. <laughs> Ultra koşucular işte bu 50 kilometre 40 kilometre üstü hepsi Hoka kullanıyor. Yani çoğu Hoka kullanıyor. Ben de hani merak ettim ve Türkiye'de yoktu bu ayakkabı. Hep denemek istiyordum. Hani hep merak ediyordum. Yani olmayanı hep merak edersin ya. Sonunda işte buraya Vancouver'a taşınınca da her yerde markette bile satıyorlar <laughs> nerede. Ondan sonracıma
Sonra şimdi Nike'a dönemiyorsun.
şimdi Nike'ı yani deniyorum, hatırlıyor musun? Bir sene önce bir daha bir almaya çalıştık Nike. Yani giydim. O 5 dakika sonra geri çıkardım yani. Olmuyor.
Oo, yer varmış. Oturalım mı burada?
Oturalım tabii.
Artık tabii içeride çok kısıtlı oturma alanları olduğu için bütün restoranlar böyle bir şey yaptı. Dışarıda oturma alanı yarattı kendine.
Talat'ın da çalışma yerini göster.
Talat da karşıda çalışıyor. Ama son masada kapıldım ya. Buraya bakalım.
Şu anda hava 14 derece. Çok güneşli. Bu sene yaz gelmedi ya. Niye böyle oldu? Bak güzel polisler geçiyor. Harley'leriyle.
Neyse Hoka'ya geri dönelim.
Tamam.
Niye Hoka Edge aldın?
İşte denemek istiyorum. Bütün dünya yani kim kullandı dedin.
Kim kullandı? Ne yaptı?
Zaten Hoka'nın bütün atletleri işte geçen Haziran'da denemeye başladı. Haziran'ın başında satışa çıkmamıştı ama işte atletlerine gönderdiler. Hepsinin deneyimi ve deneyimden sonraki paylaşımları hep iyi yönde. Uzun antrenmanlar için Ve orta ve uzun antrenmanlar için çok konforlu olduğu söyleniliyor. Ama tabii ya ben kendi deneyimimi yaşayıp ona göre bir bilgi, bir video çekiyor olacağım. Şimdi geldi Hoka Edge'in final anlatımına. Yani kaç kere koştum? Bir tane efor koşum oldu. Yani bir kilometre sert, 200 metre jog, 1 kilometre sert, 200 metre jog. Totalde 8 kilometre bir koştum. Ondan sonra bir 30 dakika jog attım. Bugün de ilk, yani asıl bana vermesi gerektiğini anlayacağımı düşündüğüm koşuya çıktım. Kaç? 1 saat 23 dakika, 18 kilometre falan tuttu. 110 metre elevation aldım. Bir yükseklik yani kazanımı vardı koşumun. Bugün o koşudan sonra zaten videoyu çekmeyi, bu koşunun bitmesini bekliyordum. Konfor olarak konforlu. His, yani konforlu, ayağım herhangi bir sıkıntı yapmıyor ama bu yani şey hissiyatım beni mutlu eden ve daha böyle sanki gitmemi, yani bana böyle rahat rahat hadi bir lokma daha kendini geliştir diyen ayakkabı Clifton Edge olmadı ne yazık ki. Anlatılan diğer insanların, valla o insanlar nasıl şeyler, nasıl ayakları var, herkesin ayak yapısı tabii farklı. Sizde belki mükemmel olacak veyahut da benden daha kötü deneyimler yaşayacaksınız. Herkes de farklı oluyor. Tabii ki öyle olacak. Ama yani benim beklentim çok yüksekti açıkçası. Pek öyle olmadı. Clifton tutalım. Çok dönüyor değil mi? <laughs> Birazcık dönüyor. Şimdi değişik videolar çekmek için ipe bağladık. Yani ayakkabının bakın hafifliğini de buradan anlayın bu arada. Çok hafif bir ayakkabı. Ona hiçbir şey diyemeyeceğim. 264 gram falan galiba bir tanesi. 10 numara bir ayak, şey 10 numara derken ayak numaram 10, hani ayakkabı 10 <laughs> numara değil. 10 numara ne yapıyor? 44 numara normal şeyler. Yani normal değil, Türkiye ayakkabı şey numarasında. İncecik bir böyle dikiş ipine bağladım. Değişik bir video, bir şeyler, açılar, bir şey yaratmak için. Onda duruyor abi ayakkabı. İp kopmadı yani, bayağı da yüksekliği var. Her neyse onu geçelim. Ben Clifton 7'ye, o Clifton 7 de çıktı bu arada. 6'yı geçen sene 6 vardı. 6'yı kullanıyordum. Ben antrenmanlarım ve şey için Clifton 7'yi alacağım galiba. Yani almak zorundayım. Kendi yani hissiyatım için daha kendimi geliştir. Hep mesela yani son 3 yıldır Clifton kullanıyorum. Hep o ayakkabıyı kullanmaya başladığımdan sonra hep ben pace'imi geliştirdim. Ha, bu ayakkabı da o Gelişti, bana git demiyor ayakkabı. Ve bir ayakkabı sana antrenmanlarda, yarışta değil tabii ki. Antrenmanlarda git diyorsa zaten yarışta gidiyorsun. İstediğin derecenin de kaç, 2 saniyede, 3 saniye, 5 saniyede 6 geliyorsun bile. Bana Clifton Edge serisi değil, Clifton normal 5-6 serisi hep bunu hissettirdi. Clifton 7 de geçen hafta çıktı. Onun da fiyatı sanırım 170 Kanada doları, tam hatırlamıyorum, öyle bir şey. Artı KDV, büyük ihtimalle onu alacağım. Ben de normal zaten hani normal kaç senedir 3-4 senedir normal ayakkabı almaya çalışıyorum. Normal bir pantolonumun dışarı normal insanlar gibi kafeye giderken giyebileceğim. O kadar hani triathlon malzemesine o kadar çok para ayırmam gerekiyor ki ne normal ayakkabı alabiliyorum ne pantolon alabiliyorum. Bunu da işte normal günlerde recovery ayakkabısı olarak bunu yapmayı düşünüyorum ve yani yine arada bir jog, hani 30 dakikalık joglar bir şeyler yaparım ama ne şey uzun koşuya çıkarım ne de hani böyle spesifik net bir antrenmanlarımda kullanacağımı düşünmüyorum ayakkabıyı. Ama görsel olarak bayılıyorum tabii, rengi mengi, rahatlığı çok güzel. O 10 ayakkabısının 10 marka ayakkabıyı denediğimde de o aynı şeyleri yaşamıştım. Daha önce yani çok ümitliydim. Çok hani review'lar, bilmem neler, insanlar. Ben de illaki bana uygun olanı bulacaktım ama benim için recovery ayakkabısından öteye geçemedi. Hiçbir zaman da geçmeyecek büyük ihtimalle. Şimdilik böyle. Clifton 7'yi aldığım zaman da yine onun videosunu çekip size anlatacağım. Tekrar izlediğin için teşekkürler. Bol kahveli günler diliyorum. Lütfen beğeniyorsan beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Teşekkürler.